Gel kuşlar. Aşağıdaki yemleri de yediğiniz için teşekkür ederiz. O zaman yem vermeye devam. Bugün de vermezse ne zaman vereceğiz, değil mi? Esas bugün daha çok verelim ki bu kötü günde siz öbür günlerde rahat edin. Öbür günlerde başkaları da verir ama böyle günlerde sadece ben veririm dermişim. Büyük ihtimalle. Vermeye devam. Ulan bravo. Bravo genç. Ben kuşların ihtiyacı var bak. Aferin. Olay bu. Allah. Böylece Amerika'nın düşmanları P K K'lara fırsat vermeyeceğiz. Oldu mu? Bravo kelebekle kelebekle.